Arkadaşlar Muslera ayrıldı artık. Ben yani size bir tane video göstereceğim, bir dakika. Anneannemin telefonundan çektim. Benim telefonum yok. Maalesef.
Bu akşam vermiş olduğumuz Trabzon yağlısını
Bir dakika, telefondan yeri bulmam lazım.
daha başarılı yaparak
Şimdi şu. Bir dakika, telefondan bakıyorum. Şu. Mayromuz.
MasterChef Türkiye final turuna gelen yarışmacımız
Şöyle sesini açacağım hatta.
bu gecenin kazanan yarışmacısı
Burada çocuklarını ve yazıyı çekmek isterim.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam ediyor.
Aslında ben Fenerbahçeliyim de.
Saç dökülmesine
Yani yarı Galatasaraylıyım. Kuzenim tarafından yarı Galatasaraylı.
Yeni onarıcı ve dökülme karşıtı şampuan. Keratin ve içeren formülüyle saç dökülmesine
Öyle. Sağda gidilmez, güneşli havalar gitmez.
Kullanabilir. Üstelik dökülmüyor.
Aslında iyi çocuk yani. Bir yıl daha olsaydı keşke ya.
İşte el ele sıkıştıran bizim masa. Yok,
Aynı gidilmez. Çocuğu da ağlıyor, yazık ya. Aslında çocuğun babasının futbolcu olması çok güzel bir şey. Bir de ağlıyor. Olmuş çocuğum benim yok.
Parlayan geceler saçlarını
Kuş falan yapabilir. Benim tabaş kuşum var bu arada, göstereceğim o video bitsin.
Sağlıkla parlayan
Bitene kadar. Şey yazıyor arkadaşlar. Onu son kez görmüş olanın video kapatıyor. Olmanın bünyeye verdiği ne?
kocaman
Videodan çıkıyorum. Hasar.
Ne demiştik? Yine kolay.
Vallahi iyi çocuktu. Ne diyeyim ben de.
Faizsiz, kredisiz
Telefon da iPhone he, iPhone.
çok kolay.
Bir dakika, tabaş kuşu alıp geliyorum.
Araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Kapanmıyor, merak etmeyin, tabaş kuşu alacağım geleceğim.
Kampanya. Geniş hacimli buzdolabı alışverişlerinize 9.999 lira değerinde şarjlı dikey süpürge hediye. Detaylar Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
ETS ile her fırsatta tatil.
Aldım geldim. Ay. Öyle. Büyük çantam yok var da.
Podyum var demek.
Bu değil. Bu da tabaş kuşum değil. İşte tabaş kuşumu göstermeyeceğim. Göstereceğim ama gerçekten. Tabii.
Niye aldım o zaman ben ya? Göstermeyecekmiş.
Tatil için Valizini hep hazır Fırsatlar
Atma Tuana'ya. Böyle bir tablo squish'im var. Bu şöyle bir paketi. Bu da kendisi tablo squish'i. Cin. Cin. Tablo squish'i. Bade beni izliyorsan ana <laughs> ben.
Bakayım o neymiş öyle?
Ne? Tablo squish'i mi? Anneannem attı bu tablo squish'i. Çal.
Bunu yeni mi aldınız?
Yo, çok yeni sayılmaz. Arkadaşlar şimdi bana telefon alacaklar. iPhone alınca tablet de olur aslında. Ama telefon da alsın yani telefon, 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 telefon.
Al Tuana.
iPhone alsınlar. iPhone'larda videoları durdurma var. Göstereyim hemen.
Yeni dökülme karşıtı
Bu iPhone kaç?
Anında nüfuz eden akışkan dokusuyla güçlenen saç kökleri. Daha yoğun, gür, dayanıklı saçlar.
Kaç? 11.
Hı.
Vallahi mı?
Bilmem. Ben bilmem.
11 13'tür. 11 13 mi ne bu? Şimdi arkadaşlar öylesine bir video çekeceğim.
Detaylar Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Bakın. Tövbe tövbe, niye bu çıktıysa. Neyse. Bakın şurada durdur işareti var. Tıkladım. Durdurdu.
Klasik çamaşır suyu
Sonra buna bastım. Bakın.
Botanik Oil sarımsak
Ben de istiyorum ya.
Birçok üründe Bim'le fırsatları kaçırma.
Pardon, benim niye yok Allah aşkına. Size güzel bir şarkı açacağım. Bu şarkıyı bilenler
Çikolata, çimen,
benim Johnny Com'dur.
çıkarmanın kolay bir yolu.
Yeni Com.
Beyaz sabun gücü.
Ama bakın burada videoda dinlediyseniz yani biliyorsunuz.
Etkin.
Yoksa güneş dersiniz. Kur'an çarpsın diye bakalım. Evet duydum, Kur'an çarpsın. Okey. Yanlış yere girmişim.
İşte Bimbo Premium deterjan. En iyi formülümüz. Beyaz sabunla lekeleri tek yıkamada söker atar.
Kim uykudan uyanır uyanmaz.
Üstelik giysilerinizi de korur. Bimbo Premium deterjanı siz de deneyin. Temizlikteki gücüne hayran kalacaksınız.
Bir dakika.
BİM'de 2 al 1 öde. 1-31 Temmuz tarihleri arasında 2 adet Asperox Sparks Diamond 60'lı bulaşık makinesi kapsülü sadece 438 lira.
Bu şarkı.
Dallarına
Ağlar ama.
Her şey yolunda mı?
Tuana benim uykum geldi ha.
Video çekerken söylenecek şunu.
Gördüğünüz gibi çeşitli pozisyonlar için çare var. Ama ben
Sizinle çalışmayı tercih ederim. Hayatın dengesi kaçtığında VST yanında.
İşte bu kadar dinledik. Annemi biraz gıcık edeceğiz. Sizle
Formülüyle 4 kat hızlı ve güçlü performans sağlar.
konuşacağım.
Üstelik bulaşıklardaki yemek kokularını yok eder.
Konuş.
Şimdi bulaşıkta elinize Bingo'yu siz de deneyin.
Hey Siri. Siri.
Gücüne hayran kalacaksınız.
Telefonda niye Siri çıkmıyor? Bir dakika dur.
Birlikte tatilde
Siri.
Mutlu et kendini ve sevdiklerini.
Hey Siri. Siri. Siri.
Yeni Omo Express Fresh Ultra
Siri. Dünyadan Siri'ye.
15 dakikada bir hızlı temizlik ve göz alıcı
Siri.
Tuana telefonunu ver anneannesi.
beyazlık sağlar.
Gece.
Annemi gıcık etmem lazım.
Kimi aradı?
Anneşime.
İşte yazı başlatan o efsane kampanya.
Buradan. Şöyle.
Twister çubuklarında milyonlarca bedava seni bekliyor. Çubuklardaki bedava yazının kodunu
Efendim.
Alo Canikom.
uygulamasına gir.
Efendim kızım.
Bakkal veya Migros'lardan bedavanı al.
Neredesin?
Aynı yerdeyim anneciğim.
Hani anne 10'da dönecektin?
10 demedim sana. 11 olur, 12 olur bilmiyorum dedim. Yemeğin durumuna göre dedim. Birazdan hesabı isteyeceğiz zaten.
Saat 3 olmuş.
3 mü? Saat 12 anneciğim.
He. Yo 3.
12 anneannesi.
Hayır anneciğim, saat 12'yi 3 geçiyor.
Burada 0 0 4 yazıyor.
Seninle konuşurken 4 olmuş demek ki. Telefonu açarken 03 003'tü.
Tamam.
Ha.
Anacığım beni yarın 11'de al.
Yarın 11'de.
Yes.
Bakalım baban alacak yarın arabayı. Onun programına göre ben sana bilgi veririm. O alır seni büyük ihtimalle.
Anne gece 11, gece 11.
Araba bende olmayacak.
Gece 11.
Gece 11 mi?
He.
Bir bebeğin ne kadar hızına yetişmenin
Ne yapacaksın gece 11'e kadar bağlısında?
İşte anne bir şey diyeceğim.
imkansız olduğu.
Bağlısının telefonunda videoları durdurabiliyoruz. Ama bende durdurulmuyor.
Olabilir. İstiyorsan senin nüfus kağıdını bağlısına bırakayım ben.
O ne?
<laughs>
Yenilenen Molfix tıpkı anne kucağı gibi.
Hadi görüşürüz.
Anne bir şey diyeceğim. Kaçta döneceksin?
Mesaj atarım, şimdilik bilmiyorum.
Ne yapacaksın annenle?
Hesabı isteyeceğiz biraz sonra ama yani gene herhalde bir saati bulur.
Tamam.
Öptüm, bay bay.
Baba. Arkadaşlar güldüm.
Ver.
Şöyle. Tamam geldim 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 geldim. Çantamı karıştıralım mı?
Tuana yatıyorsa hadi anneanne.
Ben yapmıyorum.
E gel sen yerde oyna, ben yatayım bari.
Sen yatmıyorsun.
Uyku mu geldi anneanne?
Ben yatıyorum. Sen yatmıyorsun.
Yat yat. Allah canını almasın.
Arkadaşlar şov. Şov. Gerçekten şov. Şöyle boyalarımı koyayım.
Tavus kuşu, ne işin var senin burada? Doğru, ben getiriyorum. Doğru, kafana bakma kafana. Arkadaşlar, videolarım çok şımarık. 9 dakikadır. Neyse, o zaman görüşürüz.